Bismillahirrahmanirrahim. Elinize sağlık. Güzel olan harflerimiz var buralarda. Şimdi dişleri güzel olmuş. Öyle başlayalım. Şu aradaki o geçişlerde hep böyle bir zayıflık var. Üçünde de dikkatimi çekti. Hatta dördünde de. Birazcık orayı üzerine koyarak alırsak o zayıflık çıkmaz. Şöyle eğer büyük bir kalem olursa onu özellikle göstermek için. Şu ilk dişi küçük bir diş yaptıktan sonra bunu aşağıya doğru bir tırnağını bırakıyoruz. O tırnağının üzerine koyarak bu bağlantıyı yapalım. O zaman bakın burası o kadar zayıf çıkmaz. O tırnağı bırakıp onun ucundan da ikinci hareketi yaparsanız oralar biraz zayıf kalıyor. Evet, ikinci dişimiz iyi. Şu mesafe biraz yüksek geldi. Bir şuralarda da bir çok zayıflamış. Orada bir zayıflayacak yer var ama o kadar uzun değil. Ben büyük kalemle başladım. Büyük kalemle devam ediyorum. Çünkü şu dönüşü de bir anlatacağım. Burası 3 nokta yeterli. Biraz burası sizin fazla olmuş gibi. Yukarıya doğru dönüş 3 nokta olsun yeterli. Sonra buradan hemen dönüşten <clears throat> şurası birazcık aşağıda. Eşit olmuş bakın. Buna geçiş aşağıda. Şu mesafe bir noktadan çok açmayalım burayı. Evet, nun çanağı gayet güzel. Şu geçişte biraz dediğim gibi böyle kalından inceye şöyle bir geçiş olursa yeterli olur. Bir de bu sin ve şın dişlerinde, daha doğrusu burada şu aradaki o bağlantı noktası, orayı üzerine koyarak yapalım. O zaman daha güçlü görünür. Evet, buradaki şın dişlerimiz de güzel. F biraz daha rahatlayabilir. Buradan ayına çıkış iyi. Evet. F'nin duruşu iyi. Şu başının sağ tarafında böyle birazcık daha ince olması. İnce geçip burayı da biraz daha incelterek geçmek. Şuraya doğru gidiş iyi, duruş iyi. Şurayı biraz inceltmeniz lazım. Onun dışında iyi. Ayınlar birazcık böyle fazla kubbemsi, kavisli olmuş. Yani şöyle bir kavis var ama birazcık daha düz olsa daha iyi olacak. Hepsinde böyle biraz yuvarlaklık görünüyor. Yuvarlaklık hissediliyor.
Evet, küp genel olarak iyi. Biraz burayı şuradan almak gerekiyor. Şu ara biraz fazla açık kalmış ve şu dönüş de biraz keskin. Biraz daha buradan sonra yuvarlatarak çıkalım ama genel şekilleri küplerin fena değil. Evet, bu şunda da aynı şey var. Elif devamı iyi, yuvarlak. Şu arayı açmadan bunlar birbirine neredeyse temas edecek. Bu F başları geçen derslerde gayet güzeldi. Burada birazcık böyle bir yayvan bir duruşu olmuş. Gözünün içerisi F'nin aradığınız görüntü bu. Yani burada başka türlü bir görüntü ortaya çıkmış. Yani şöyle bir şey ortaya çıkmış. Bu değil. Şöyle burası düz. Burada bir yukarıya doğru dönüş var ve bu. Evet. Küp daha güzel. Gene şu iniş bakın. Şurada ikisinde de aynı şey var. Biraz daha böyle hemen aşağıya doğru dönüş değil de şöyle geriye doğru gidip şuradan itibaren böyle dönüş var. <clears throat> Ben bunu yani devam edecek bir harf gibi, küp gibi bir harf diye düşünmemiştim. Ben ayını göstermek için sadece yazdım. O yüzden burası onun devamı gibi olmaz. Yani ben şöyle devam edeceğiz gibi yapmaya da başlamıştım. Evet, ayın. Birazcık daha o arayı yaklaştıralım. Şu ara açık kalmasın. Evet, sin şu geçişte bir problem var. Buraya kadar iyi aslında ama dediğim gibi tam şu köşede sorun. Yani şu bir B harfi gibi gene, yani B'nin şekliyle sona doğru daha derin olan bir harf.
Evet. Şurada yukarıdan geldiğiniz o bağlantının üzerinden H'yı yapmaya başlayalım. Yani onu şöyle bırakıp aşağıdan da H'yı yapmış gibisiniz. Yukarıdan geldiğiniz bağlantının üzerine koyarak H'yı yapmaya devam edin. Çok dümdüz olmuş. Şuradaki gibi hareket olsun ama bu kadar da zayıf olmasın. Birazcık daha güçlü olsun. Bunun çok uzun. Nun'un ilk kısmı çok uzun. Baştaki nun çanağı daha güzeldi. Bunda birazcık daha belki derinlik iki noktayı bulmayacak o yüzden ama şeyi baş kısmını birazcık daha kısa tutalım ve birazcık daha güçlendirelim. Zayıf. Şu derinlik anlamında. Evet, nun şu kısmı güzel. Gayet iyi olmuş. Şu başta şöyle şurada kamburluk var. İlk hareketimize <clears throat> tırnağını daha ince yapıp sonra hafif bir yukarıya doğru gidiş, sonra şöyle bir iniş var. Yine bunun gözünün içerisinde de bir beyazlıktan şöyle bir görüntü olacak bunun içinde de. Yukarıya doğru bir geçiş var. O beyazlığını iyi inceleyin örneklerdeki. Oradan belki bunu daha iyi kavrarsınız. Şurada bir kamburluk yok yani çok hafif bir kavis var ama önce bir yukarıya doğru çıkış, sonra böyle bir geliş var. Bu kısmı güzel. Buradaki cim de güzel. Şuraya kadar bir dokunduğumuzda daha güzel oldu. Bura bu kadar zayıf değil. Cimden ayına geçerken daha kalemin seyriyle yukarıya doğru çıkarsanız daha güzel olur. Lam iyi. Evet, şimdi işleri falan burada gayet güzel.
Başta da F geçtiği için bir tane yer yapabilirsem şöyle büyük kalemle yapayım. F'ye geçiş için şöyle biraz incelerek böyle yukarıya dönüp bıraktık harfi. Ve sonra kalından inceye doğru böyle bir geçiş var. Sonra burada da kalından inceye doğru. Şuralar çok kalın devam etmesin. Yani şuralar biraz fazla kalınca devam ediyor gibi sanki. Evet. İyi. Yani genel olarak yan duruşu falan güzel. Sadece o dediğim noktaya da dikkat ederseniz daha iyi olur. Bu ayın da güzel olmuş. Elinize sağlık. Evet. Bir kere daha yazalım. İlk haftamızda nasıl olsa hem daha iyi pekişmiş olur. Burada küplü ayınlar falan var. Onları daha güzelce böyle oturtmuş olalım. Ayınların yuvarlaklığını bir giderelim. Şın dişleri, bunun yüksekliği, bunları da halledersek güzel olmuş aslında epeyce. Sadece pekişmesi için inşallah bir kere daha tekrar edelim. Harekelerde böyle sanki sona doğru böyle bir şu harekeleri koyarken sonlarda böyle bir incelik var gibi. O harekeler direkt kalemin işte 3'te 1 kalınlığı kadar sülüs kaleminizin ve bu kadar. Yani bunların ucunda böyle bir ince tırnak falan yok. Sanki hepsinde böyle bir incelip incelerek bırakmış gibisiniz. Öyle bir şey yok, hareket yok. Onun dışında ötreleri yaparken tabi burada biraz küçük olduğu için çok belli olmuyordur ama daha büyük kalemlerde bu ötreler şöyle bir duruşu var. Onları böyle yapalım. Şunlara tirfil diyoruz. Evet, bunlar da böyle.
İyi. Diğerleriyle ilgili sırası geldikçe inşallah hatırlatmalar yaparım. Gelelim Nesih'e. B birleşimleri. Nesih kalemimizin kalınlığı mümkün olduğu kadar 1 milimi geçmeyecek. 1 milimden sonrası artık nesih için kalın bir kalem oluyor. Elimizden geldiğince 1 milimle yetinelim. Sizin gönderdiklerinizden ben çıktı aldığım için onun kalınlıklarını tabii sizin hangi kalınlıklı kalemle yazdığınızı çok bilme şansım yok. Kendiniz onu ölçüp işte dediğim gibi 1 milimi geçmeyecek kalemlerle yazmaya çalışın. Bunu da mesela büyüterek muhtemelen çıktı almışım. O yüzden şu anda ona uyacak kalem bulamıyorum. Biraz kalın bir kalemle. O zaman bunların şeylerine bakacağım. Değerlendirmelerine. Evet, B elif iyi görünüyor ama bu tarafa yatık. Nesih'te tam böyle iyice sağa doğru sola doğru yatıklığın belli olması lazım. Bu bir satır çizgisi ise bunun en az bu kadar eğimli bir şekilde durması lazım. Belli olsun. Şurayı bir dik demiştim. Birazcık daha yatırıp şu aradaki mesafeyi açabilirsiniz. B'den ikinci B'ye geçişte. Kalından inceye doğru bir geçiş var zaten. Hani şu duruş, o duruşu birazcık daha yatık yapalım. Çok dik yapınca bu sefer sıkışıyor. Evet, bu da kaleminize göre mesela dal harfi küçük görünüyor. Yani bir iki nokta rahat şöyle genişliğinin oranı olması lazım. Bu iyi. B'sin iyi. Şu derinlik yine bir nokta gelmez. Hani bunu birazcık daha şu derinliği yukarıya doğru verip ondan sonra T'yi üzerine yapabilirdik. T harfini çok sivriltip böyle devam etmeyelim. Küt bir şekilde bitirelim bir de. Şu keşilerin şu bir noktalık derinliği olsun bir defa. Sonra bunun üstüne T'yi oturtalım. Sonra bitirirken de şöyle kalem elimizde sağa çevirip sivri bir şekilde bitirelim. Ama dediğim gibi böyle ince uzun kılıç gibi bir sivrilik değil. Biraz küt bir sivrilik. Böyle bitirmiş olalım. Buraya da bir elif yapıyoruz. Kalından inceye doğru en başlarda yaptığımız elif gibi. Evet, daha iyi kaf. Aşağı inişi çanağı iyi olmuş. Kaleminize göre biraz kısa gibi. Lamda bir hata var. Bu biraz Rika'daki birleşimi andırmış.
Şurada adeta bir açıklık var. Tam bu kadar yapışık lama geçiş değil. Birazcık aşağıya doğru indirip şöyle yaklaşık iki nokta. Ondan sonra lam çanağını yapalım. Hani şu ayrıldığı yerden itibaren çanağa bir dönüş yapmış gibisiniz sanki şuradan. Yok, aşağıya kadar bir düz devam edecek bu iki nokta kadar. Ondan sonra çanak dönüşünü yapacağız. Evet, bu B mim daha iyi. Şu B mimin yapılışında bir hata var gibi. Başlangıçtaki tırnağımız güzel. Buraları kalem ucuyla yapıyoruz. Biraz ince. Yani bu şöyle üçgen gibi bir harf değil. Şöyle bir hareket, sonra buradan birleştiriyoruz. Bu kadar derin değil tabii ki. Bu BH biraz böyle muhakkak sülüse benzer bir yazı çeşitimiz var. Muhakkaktaki H'ye benzemiş. Öyle değil o. B dal harfi gibi ya da B lama çıkar gibi böyle çıktıktan sonra bu H'yi bu şekilde yapıyoruz. Yani arka tarafa bu taraftan taşmıyor. Dışarıya bir taşma yeri yok. B lam elif güzel. B Y güzel. Evet, elinize sağlık. Bir sonraki birleşimlerimiz cim birleşimleri. Onlara devam edebilirsiniz Nesih'te. Yarısını yazalım. Cim'den cim elif'ten cim F'ye kadar olan bölümü. Sülüs bölümü de pekişmesi için bir kere daha tekrar edelim. Allah'a emanet olun.